Adam Team kanalının milli maç sonrasındaki videosuna hoş geldiniz. Hemen milli takımı değerlendirelim. Alp, bu sonucu bekliyor muydun? Nasıl durum?
Evet, bekliyordum. Bir önceki videomuza <laughs> bakarsanız ben tam skor tahmini yapmıştım.
Burada.
5-6 dedim. 6 demedim ama 5-6 demiştim.
5 dedin. 5 dedin ve dedin ki 5 gol atmamız lazım dedin. 6 attık ve daha önemlisi Norveç Letonya karşısında puan kaybetti. Yani ben Norveç maçını izledim. Alp de Türkiye maçını izledi. Yani Norveç maçı tam vatan millet Sakarya vaziyetinde. Yani Letonya resmen kale çizgisinde o çıktı, o şey oldu, VAR'dan döndü bilmem ne. Hatta bir korner kullandılar. 89 ya da 90. dakikada atıyorlardı yani. Letonya atsaydı belki daha da iyi olacaktı. Çok şey istiyoruz, ayrı konu ama.
Yani evet, çok güzel oldu ama en azından sonunda Türkiye dışında bu ilk üçte olan takımlar, yani Hollanda, Türkiye, Norveç arasında ilk defa bu üçlü dışında bir takıma puan kaybedildi Türkiye dışında. Norveç, Letonya puan kaybetti.
Evet.
Letonya'ya teşekkür ediyoruz.
Abi Letonya tam bir
Bugün Letonyalıyız.
baş belası değil mi peki yani? Hani
Evet, zaten son maç son dakikada yendik Letonya'yı. Son saniye golüyle.
evet. Evet. Gerçekten öyle.
Yoksa buralarda hiç olamayacaktık yani.
Evet. Zaten yani o maçı öyle cidden Burak'ın zorlaması falan gerçekten başka türlü olmayacaktı ama sonuç olarak buradayız. Peki puan durumuna bakalım. Hollanda 19 puanda, Türkiye 18, Norveç 18, Türkiye artı bir averajla ikincilik sırasında. Peki ne olacak şimdi? Hollanda, Norveç, Karadağ, Türkiye maçı var.
Evet.
Nedir sence son şeydeki durum? Yani
Hollanda'nın şu an bir maç eksiği var. Onu kazandığını varsayarak konuşabiliriz. Çünkü büyük ihtimalle kazanıp puanlarını 22 yapacaklar. Tabii ki de hani umarım berabere kalırlar ama kazandıklarını varsayalım.
evet.
22 puan. Aslında çok iyi bir sonuç bizim için bugün ama Norveç kazansaydı Hollanda'nın liderlik koltuğu da tehlikeye girecekti. Şu anda liderliği garantileyecek eğer bu yenerse Hollanda.
Yenerse.
Ondan dolayı da Norveç maçında hiçbir şekilde bir iddiaları kalmayacak. Bunun bize şöyle bir dezavantajı var. Şu an Norveç'le bizim aramızda artı bir bizim bir averaj şeyimiz var. Avantajımız var.
Evet.
Ama Karadağ yeneceğimiz skorun Norveç'in Hollanda'yı potansiyel yenme skorundan daha hani ya aynı ya da en azından artı bir olması gerekiyor.
Evet.
Ya sen ne düşünüyorsun Yaman? Ben hani orada biraz bir tehlike seziyorum ya, Hollanda maçı satmaz inşallah yani.
Yani ben orada tabii Hollanda'nın ne kadar yüklenip, yani bizim Karadağ maçını almamız lazım. Bir kere o %100 yani. Karadağ deplasmanından bizim kayıpsız artık herhalde bunu da yaparız diye düşünüyorum bu arada. Yani bu çok ayıp olur eğer zaten yapmazsak. Ama Karadağ deplasmanında biz zaten herhangi bir şekilde galibiyeti alıp ikinciliğimizle gitmemiz lazım diye düşünüyorum. Diğer türlü senaryolar çok ekstrem olur. Yani biz liderliğe oynamaya çalışır mıyız? Hollanda bugün puan kaybedecek de.
Biz işte lider olma şeyi falan. Onlar bence zor ihtimaller. O yüzden biz Karadağ deplasmanında galip geleceğiz ve playoff'lara gideceğiz gibi geliyor bana. Ben öyle düşünüyorum. Yani bugünkü sonuçlar onu gösteriyor. Biraz bizim elimize geldi şu anda konu. Türkiye'nin eline geçti yeniden.
Doğru.
Yani o yüzden şimdi playoff kurallarını da tekrardan sana sormak istiyorum. Sen şey yapmıştın. Playoff kuralları ne tam olarak? Yani ikinci olunca ne oluyor?
10 grup var şu an Avrupa elemelerinde. Yani Dünya Kupası Avrupa elemelerinde. 10 gruptaki ikincilerin hepsi playoff'a kalacak. Bir de iki tane takım da Uluslar Ligi'nden gelecek. Toplam 12 takım playoff oynayacak.
Hı,
Bu 10 takımdan gruplardaki 12.'nin en fazla puan toplayan 6 takımı seri başı olarak girecek playoff'lara. Ki bizim Karadağ maçını kazanırsak böyle bir şansımız da var 21 puanla.
hı,
Ondan sonra işte o alttaki takımlarla eşleşiyorsun. Ben yani daha bakmadan önce sadece şey zannediyordum. O takımla bir evinde bir deplasmanda oynayacaksın.
hı.
Kim kazanırsa Dünya Kupası'na gidecek. Eskiden böyleydi. Şu anda böyle değil. Tek maç üzerine iki maç oynanıyor. Yani tek maç üzerine iki farklı takım.
Rövanşı yok.
Rövanş yok.
Hı.
Ama bir de bir maç da değil yani. Yarı final oynuyorsun. Ondan sonra final oynuyorsun. Başka bir kazanan takımla.
Yani bence şöyle bir şey olabilir. Biz playoff'ları severiz. Biraz turnuva moduna girmemiz de iyi olur bence takım adına. Yani ben playoff'larda böyle Türk milli takımının bir ruhu olduğuna inanıyorum. Yani biz gittiğimiz her turnuvada bir şekilde böyle zorluyoruz. İşte tur geçmeyi seviyoruz. Biraz birleşiyoruz milletçe bunları izlerken.
Evet.
Tabii bu arada nerede oynanıyor? Mesela onu da tabii bilmiyoruz.
Onu ben de bilmiyorum Yaman.
Yani nerede oynandı, kurayla mı acaba?
Acaba hani
Yani ya da tarafsız sahada mı?
kurayla olabilir. Seri başı olan takımlar ilk maçı kendi evinde oynuyor olabilir. Ama final maçı o zaman nerede oynanacak falan. Aa, onu
Bilenler yoruma yazsınlar. Çünkü yani o kritik bir şey. Bir de şöyle bir durum var. Ben yine de bu videodan da iddia ediyorum. Playoff'a kalırsa biz Dünya Kupası'na gideriz gibi geliyor. Yani bu da benim iddiam. Yani seviyoruz.
yani umarım olur. Zaten hani Dünya Kupası'na başarılı olacaksak da hani playoff'u bir zahmet geçelim gibi bir durum da var.
Evet.
Yani maça gelecek olursak Yaman, sen hani Norveç maçını daha çok izliyordun.
Evet. Hı hı.
E, Yani bence en önemli olay şeydi, ilk goldü. Sonuçta ilk biz hani bir önceki Cebelitarık maçında ilk golü çok sonralar attığımız için bayağı can çekiştik. Farklı averaj falan da yapamamıştık.
Evet.
Kerem Aktürkoğlu yoktan var ettiği Messi-vari çalımlarıyla ve bitirişiyle mükemmel bir gol attı. 10-11. Dakikada falan olması lazım. Ondan sonra da gerisi geldi. Çok iyi bir maçtı yani.
Kilidi açtı.
Kilidi açtı aynen.
Ya bir de Galatasaraylı futbolcuların biraz da şey yani Halil'in iki golü var.
Çilingir.
Kerem'in var. Barış Alper Yılmaz iyi oynadı.
Kerem'in Barış Alper çok şey yani aslında şöyle bir durum da var. Bu gençler gerçekten Türkiye'nin ileriki yani yıllarda 5 sene 10 senelik dönemde de göreceğimiz isimler artık. Onlar 30 küsürlü yaşlarına kadar oynasalar en az 2-3 turnuva onları izleriz diye düşünüyoruz.
Evet.
Yani bunlar da tabii çok önemli oyuncular Türk milli takımı adına.
Evet.
Ama Norveç maçını bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Norveç evet bastırdı. Letonya'da acayip kapandı. Ama gerçekten orada yani Norveç'in bazı yaptığı hatalar oldu. Orada da onu söyleyeyim ben izledim çünkü. Son dakikalarda acayip top şişirdiler. Yani sağdan soldan top şişir. Yani biraz da panik ortamı. Yani vardır ya eskiden Caner Fenerbahçe'de geçtiğimiz iki yılda böyle şişirip duruyordu.
<laughs> Birkaç kere yaptı onu bizim maçta da bugün Caner ilk yarı.
Hani soldan sağdan sol. Aynen. Böyle durmadan stoperden döndü top. Yani durmadan Letonya stoperinden top döndü. Bir tane etkili oyuncu vardı. Sen de bileceksin Charlotte. Charlotte durmadan top indirdi.
Alexander Sörloth. King of the North.
Abi adam var ya en son dakikalarda da bir gol kaçırdı dedim yani aa girdi herhalde böyle üst direği böyle sıyırdı üst ağları sildi süpürdü yani öyle söyleyeyim.
Sağ olsun Sörloth.
Çok Charlotte asla hiç seviyorsun değil mi Charlotte'u?
Sörloth'u seviyoruz.
Özlüyor musun peki Charlotte'u?
Evet. Çok özlüyoruz ya. Hani yeni kopyasını bulduk ama onun gibisi değil maalesef. Cornelius.
Cornelius.
<laughs>
<laughs> Çakma. Biz de biliyorsun çatma Gedson Fernandes aldık. Ason Chao diye ama oynatmıyoruz.
O oynayamıyor bile değil mi? Yani geri geri mi gidecek?
Abi oynayıp yani herifin tipi Gedson diye almışlar ya. Böyle bir yöneticilik var mı ya? Tipi benziyor.
<laughs> Gedson'a benziyor diye.
Bari biraz sussun. Bu taraftar biraz sakinleşsin diye Gedson'a benziyor diye almışlar yani. Neyse.
Evet. Kuntz hakkında da birkaç güzel bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Yine hani Şenol Güneş ilk 11 ezberini bozarak böyle daha yaratıcı bir kadroyla ilk 11 kadrosu kurdu.
Hı hı.
Ben en baştan çok katılmamıştım. Benim söylediğim ilk 11'e diğer bir önceki videomuzda pek uyan bir ilk 11 değil ama şunu hemen bildireyim. Abdülkadir Ömür'ün hafif bir sakatlığı var. Ondan dolayı Barış Alper onun önünde oynadı diye düşünüyorum. Onun dışında da Orkun Kökçü'yü oynattı.
Hı hı.
Başka daha bir ön libero yerine. Yani benim beklediğimden daha ofansif bir kadroyla çıktı. O yüzden çok iyiydi. Bir de şöyle bir Burak yine birkaç kere offside'a düştü. Böyle çok da etkili olamadı.
Hı.
Çalıştı ama olamadı. Mesela onu da 90 dakika oyunda tutmadı. 70'lerde aldı. Yerine Serdar Dursun'u koydu. Serdar Dursun golünü attı. Yani böyle şeyler önemli. Yani ezber bozan birkaç şey yaptı ve sonucunda da gördüğümüz gibi 6-0 maçı aldık.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Stefan Kuntz'u da kutluyorum buradan.
Evet, gerçekten orada zaten averaj kasmamız gerekiyordu. Yani burada eğer çekingen davransaydı çok hatalı olurdu. Ya da PRR gibi 3-5-2 de oynatabilirdi. Allah'tan öyle maceralara girmiyoruz.
<laughs>
Ama sonuç olarak Karadağ maçını heyecanla bekliyoruz. Biz de Adam Team kanalı olarak bu bakalım yani nasıl bitireceğiz grubu, ona göre bir yayın daha patlatırız.
Yaparız. Salı günü yaparız.
Bir salı günü yaparız.
Playoff kutlarız hep beraber.
Aynen öyle.
Playoff'u.
İnşallah, inşallah. Yorumlarınızı yazın Kuntz'la ilgili ve aynı zamanda forma çekilişlerimizin devam ettiğini hatırlatalım. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın ki forma kazanma şansınızı arttırın. Forma çekiliş anonsumuz burada, bazı kurallar var. Bizimle birlikte yarışabilirsiniz diyelim quizlerde. Abiciğim bir başka videoda daha görüşmek üzere diyorum. En büyük milli takım, kendinize bir hoşça kalın.
Saldır milli takım.
Takım oley.
Oley.
<laughs> Şey de böyle taraftar.
<laughs> Hoşça kal. <laughs>
Bay bay.